Ya ne zaman gideceğiz aşk perisini bulmaya?
Ya tamam Nazlı, herkesin uyuduğundan emin olunca gideceğiz işte.
Ya bence herkes yatmıştır.
Emin misin?
Ya evet, bu saatte herkes yatmış oluyor.
Evet hadi gidelim.
Pusula burada.
Top.
Ya Ütopya, Ütopya.
Ütopya, Ütopya.
Burası Ütopya mı şimdi?
Evet Nazlıcığım, Ütopya'dayız.
Gerçekten ürkütücüymüş.
Şu an Ütopya'da yerin tam 2 kat altındayız. Yani bu demek oluyor ki 5 kat daha inmemiz lazım.
Ya o zaman inelim.
Hayır, öyle hemen inemiyoruz. Yani bu katları tek tek inmemiz gerekiyormuş.
Tek tek mi?
Evet, tek tek. Ama önce benden kurtulmanız lazım. Aa, yakalayacağım seni.
Kurtulduk ona, hadi kaçalım.
Kızlar, merdivenler.
Selin abla, şimdi hangi kattayız?
Şu an tam yerin 3 katı altındayız.
Yani 4 kat daha var.
Evet. Ama önce bu katı başımıza hiçbir şey gelmeden geçmemiz lazım.
Umarım geçeriz.
Aa, benim aklıma bir şey geldi. Hadi yürüyün.
Söndü Selin, başardın.
Buradan ineceğiz, hadi.
Şimdi yerin 4 kat altındayız değil mi?
Evet.
Burası daha sakin.
Acele etme, yani orası hiç belli olmaz.
Ya da alt kata inelim.
Evet, karşımıza her an her şey çıkabilir.
Kızlar burada bir yol var. Bence buradan gidelim.
Hadi. Aa, ama bu nasıl olur? Ya pusulaya göre şu anda yerin tam 7 kat altındayız.
Bir şey soracağım. 5. ve 6. katlara ne oldu? Oradan hiç geçmedik.
Bilmem. Ya sanırım Leyla'nın tesadüfen bulduğu yol bizi direkt 7. kata getirdi.
Ya evet galiba. Neyse şimdi aşk perisini bulalım.
Ya ölmek üzereyim diyorum. Uyan, uyan. Uyansana. Ah.
Selena yana. Selenay.
Bir üşüme de geldi ya. Umarım grip olmam. Kuş gribi öldürücü oluyor diyorlar. Uyan be, uyan. Ya uyansana. Ah. Şunun bitlerinden biraz daha mı yesem? Of.
Aşk perisinin yakında mıyız?
Evet, çok yakınındayız.
Kızlar burada bir koridor var. Acaba buradan mı gitsek?
Olabilir.
Canavar falan çıkmasın.
Ya sanmam, bütün kötü yaratıklar üst katlarda kaldı.
O zaman gidelim.
Bakar mısınız? Siz aşk perisi misiniz?
Evet benim.
İnanmıyorum.
Ne oldu? Dünya güzeli bir peri mi bekliyordunuz karşınızda?
Yo. Biz aslında hiçbir şey beklemiyorduk.
Biz sadece buraya sizden yardım istemek için geldik.
Yardım. Benden yardım bekliyorsunuz ha. Benim hiç kimseye yardım edecek halim yok. Şu halime bir bakın.
Ya ama siz aşk perisisiniz. Yani siz tüm evrendeki aşktan sorumlusunuz.
Aşk perisi. Aynalara küs bir aşk perisi. O kadar çirkinim ki yüzyıllardır aşkı unuttum. Değil aynaya bakmak, sudaki aksime bakamıyorum.
Ya lütfen bize yardım edin.
Sadece siz bize yardım edebilirsiniz.
Ne gibi bir yardım bekliyorsunuz benden?
Yeryüzüne çıkmanız gerek.
Saçmalamayın. Ben bu çirkinlikte yeryüzüne çıkacağım. Mümkün değil, olmaz, çıkamam.
Ama çıkmalısınız.
Yeryüzünün yani tüm evrenin size ihtiyacı var.
Boşuna ısrar etmeyin. Şu çirkinliğimi görmüyor musunuz? Çıkamam diyorum size. Çıkamam.
Ya peki sizi yeryüzüne çıkarmak için ne yapmalıyız? Bunun bir yolu var mı?
Var. Bir yolu var. O da şu. İçinizden biri güzelliğini bana verecek.
Nasıl yani?
Dediğim gibi içinizden birinin güzelliğini ben alacağım. Benim çirkinliğim de ona geçecek. Bilmem kabul eder misiniz?
Ya ama nasıl olur?
Ya evet, yani böyle bir şey hiçbirimiz kabul
Ben kabul ederim.
Nazlı.
Nazlı bunu yapamazsın.
Yaparım.
Emin misin? Sabah kalktığın zaman yaşlı ve çirkin bir kadın olarak uyanacaksın.
Tamam. Selena için her şeyi yaparım. Yeter ki Selena mutlu olsun.
O zaman saçından bir tel ver bana.
Ya Nazlı.
Yapmalıyım.
Onu yatmadan önce içeceksin. İçeceksin ki senin güzelliğin bana, benim çirkinliğim sana geçsin. Tamam mı? <laughs>
Ya Nazlıcığım. O iksiri içmek istediğine gerçekten emin misin?
Evet, içeceğim.
Ya Nazlı bak bu çok önemli bir karar. Yani eğer o iksiri içersen hayatın sonuna kadar çirkin kalacaksın.
Olsun. Selena için her şeyi yaparım.
Ya Nazlıcığım, tabii ki biz de Selena için her şeyi yaparız ama yani bu çok farklı bir şey.
Eminim ki Selena da aynı şeyi yapardı.
Yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Sen bilirsin.
Ya bakın, sizin erkek arkadaşlarınız var. Benim yok nasılsa. Bu yüzden içebilirim. İksiri içtikten sonra da yatalım artık. Yarın sabah benden sakın korkmayın.
Artık yeryüzüne çıkabilirim.